Şimdi yıkık dökük bir Gazze kalmış geride. İnsanlar perişan durumda ama Amerika Birleşik Devletleri'nin, İsrail'in tehditleri hiç bitmiyor. İsrail Başbakanı Netanyahu, ABD Başkanı Trump yönetimiyle tarihi bir fırsat yakaladıklarını savundu. Başbakan ABD ile işte geliştirdikleri ortak strateji çerçevesinde Gazze'de cehennemin kapılarını açacakları tehdidinde bulundu. Sanki hiç açmamışlar gibi.
ABD Başkanı Donald Trump yönetimiyle tarihi bir fırsat yakaladık. Bu sözler İsrail Başbakanı Netanyahu'ya ait.
But as we discussed, Mr. President,
Netanyahu, ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun İsrail ziyaretini değerlendirdi. Trump yönetimiyle ilişkilerinin eski yönetime nazaran çok daha iyi olduğunu söyledi.
İsrail'in kuruluşundan bu yana içinde bulunmadığı bir durum. Böyle bir fırsat yoktu. Böyle bir ortaklık yoktu ve hem tehditleri ortadan kaldıracak hem de gerçekten hayal etmediğimiz fırsatları getirecek bir potansiyel yoktu.
Trump'ın Gazze konusundaki fikirlerini daha önce kendisiyle konuştuğunu öne süren Netanyahu, cehennemin kapılarının ne zaman ve nasıl açılacağı konusunda da ABD Başkanı ile birlikte çalıştıklarını savundu. Trump, geçtiğimiz hafta tüm rehinelerin serbest bırakılmaması halinde ateşkesin bozulması gerektiğini savunmuş ancak kararı İsrail'e bırakmıştı.
I told Bibi, you do whatever.
Bibi'ye istediğini yap dedim ama sonraki adımın ne olacağını benimle istişare edecek ve İsrail'e bağlı olacak.
ABD Başkanı Gazze'lilerin başta Mısır ve Ürdün olmak üzere komşu ülkelere gönderilmesi gerektiğini savunuyor. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi, ülkesinin Filistinlileri yerinden etmeden Gazze şeridini yeniden inşa etmek için kapsamlı bir planı olduğunu belirtiyor. Sisi, kalıcı barış için iki devletli çözüm çağrısı yapıyor.